Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel Diyarbakır'da. C H P lideri Diyarbakır'ın Merkez Sur ilçesinde esnafı ziyaret edip sohbet etti. Özel daha sonra eski Diyarbakır Baro Başkanı Avukat Tahir Elçi'nin dört ayaklı minare önünde öldürüldüğü yerde C H P İstanbul Milletvekili ve Tahir Elçi'nin eşi Türkan Elçi ile birlikte karanfil bıraktı.
Hayat arkadaşı Tahir Elçi, bir yanımızda Sezgin Tanrıkulu, kendisi baro başkanı iken baroda birlikte çalıştıkları ve o anda burada Diyarbakır Baro Başkanı sıfatıyla Diyarbakır için, kent için ve Diyarbakırlılar için bir basın açıklaması yaparken katledilmişti. Bütün süreci Türkan Hanım'la birlikte Türkiye'nin dört bir yanından Cumhuriyet Halk Partisi örgütleri ve tüm sivil toplum kuruluşları takip edildi. Ancak biliyorsunuz olayın açıklığa kavuşturulmasına yönelik bütün beklentiler boş çıktı. Bir gün bu cinayetin de tüm yönleriyle ortaya çıkarılacağı güne kadar e, takipçisi olmaya devam edeceğiz.
Özel burada gazetecilere yaptığı açıklamada çok duygusal bir an ve çok duygusal bir yerde olduklarını söyledi.
Kardeşlik için, hukukun üstünlüğü için, eşitlik için mücadele ederken hayatını kaybetmiş olan herkesi ve Tahir Elçi'yi bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyoruz.
C H P lideri Özel daha sonra gündeme dair önemli açıklamalarda bulundu.
Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buraya e, çıkar odaklı, siyasi çıkar odaklı değil, gerçekten buraya toplumsal barışın sağlanması için üstümüze ne düşüyorsa onu yapmak üzere. Yani oy kazanmak, oy toplamak maksadıyla değil, Türkiye'nin şu anda seçim gündemi yokken ve çok kolay şekilde çok popülist politikalarla e, bugün iktidar ne diyorsa tam tersini söyleyerek oy toplanabilecek, tırnak içinde söylüyorum, görece verimli bir alan varken biz son derece yapıcı bir yerden hükümeti samimiyete davet ediyoruz. Kürtlerin bir ayrılma talebi yok, bir toprak talebi yok. Kürtlerin bu devletin sahibi olma, bizimle birlikte eşit vatandaş olma talebi var. Eğer Türkiye'nin en önemli sorununu çözmek için adım atıyorlarsa buradan geri adım olmaması lazım. Ama Tayyip Erdoğan'ın sorununu çözmek için bir hazırlık yapıyorlarsa ve bu kadar samimi duygularını bu insanların e, kullanarak Tayyip Erdoğan için bir hazırlık yapıyorlarsa orada da bir adım ileri atamazlar. Yapıyoruz, yapıyoruz.
Seda.